Arkadaşlar bu videoda Stumble Guys oynuyoruz. Yanlış söyledim. Hatırlarsanız bir önceki videoda oyunu güncellemeden gelmiştim. Oyuna girmiştim. Şimdi ben video çekmeden önce hemen güncelledim. Ve oyunu açtığım an böyle bir şey çıktı önüme. Tamam. Tamam ha. Evet arkadaşlar, şu anda güncelleme yapılıyor. Güncellemeyi ben indirdim. Burada da herhalde kontrol gibi bir şeyler yapılıyor. Biraz beklememiz lazım yani. O sırada ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Biz neredeyiz? Çok iyi yerdeyiz bu arada. Çok iyi. Bir dakika, yeni karakterler yine gelmemiş ya. Ama her zaman eskisi daha güzel bence. Ya güzel değil. Yani her zaman eskiler daha iyidir ama bu da güzel. Ama eskisi daha iyiydi. Eskisi daha iyi diyenler abone olup like atsın. Şimdi arkadaşlar oyuna diyoruz. Evet. Uy. Aa, buraya mı yapacağız? Tamam. Aa, ne oluyor? Aa, yere düştüm. Koş. Hayır. Hayır, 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 abi hayır. Aa, uy. Şöyle. Ah. Kolay benziyor, kolay benziyor diye. Parkur kolay benziyordu. Ya hocam bu ne? Sakin. Abicim. Aa. Hayır. Hayır.
Hayır ya, çok gıcık buralar. Çok gıcık. Ah! Abi dur. Heh. Ve kazandık. Yes. 16 kişi kaldı. Ve sonuncu olduk. Ha, burası mı? Tamam, kolay benziyor. Pardon. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bomba bana gelemez ki. Düşmeyeceğim, dur. Sakat sakat hareketler yapıyorum. Bekle, düşeceğim. Dur, bomba geliyor. Sakat sakat hareketler yapıyorum, dur. <gasps> Hayır. Hayır. Bir dakika, burada sonsuz blok das diyor. Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Evet, buraya oynuyoruz. Bu arada başka tur olmayacak. Yani başka şey, yarışma türü. Sadece bunu oynayacağız. Sonsuzmuş. Ne demek istiyor acaba? Sonsuz. Yani göreceğiz. Bir dakika. Bu çıplak mı? Tövbe. Ne? Şu karaktere bakın. Ne biçim bir karakter ya. Allah'ım ya. Hayır. Daha 6 kişi daha eğlenecek. Hayır. Ha. Evet, kaybettim.
Ve az önce gördüğüm karakter benim sinirimi bozdu. Bak ışınlanıyor geliyor hatta orada. Uy. Şimdi arkadaşlar efsanevi blok das var. O ne? Bu da aynısı ya. Going Baba Bananas var. Going Bananas'ı gidiyorum. Aa, zümrüt gerekiyor. Elmas mı ne işte. Ne şurada bir şey diyor. Çıldırmak mı istiyorsunuz? Bu yeni turnuva için Golden Banana özel emoji ortaya çıkar. Bizim 15 tane zümrütümüz var. Bu da 10 tane istiyor. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Oyuncular bekleniyor. Ne, sadece ben mi varım? Hiç kimse gelmedi. Hiç kimse gelmedi. O zaman çıkıyorum buradan ve zümrütümüz gitmiş olmuyor. Bir dakika, burada pas diyor. Pasa basalım. Ne var? Aa dur. Şunu sıradan veya daha iyi diyor. Rastgele görünüm diyor. Al diyelim. Dur. Güzel bir şey çıkar inşallah. Hayır, bu kadın karakter çıkmasın. Yes. Hemen kuşan. Tamam. Çok iyi. Evet. Şimdi video kaç dakika olmuş? 8 dakika. Tamam, bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Nereye oynuyoruz? Ah, burayı. Tamam, burası kolay. Burası kolay. Buraya yaparız. Kolay bura. Dur dur dur. Buradan mı çıkıyoruz? Abi. Dur, ne oldu orada? Bir dakika, hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Tamam. Şöyle. Ben de kazanacağım.
Aa! Hayır. Ya abi çok gıcık. Ya bu ne? Nasıl yapacağız? Bizden hızlı. Kesin kaybedeceğiz. Öf. Heh. Yaptık. Da kaybedeceğiz. Şuna baksanıza yani. Kazanma ihtimalimiz var. Ama çok az. Baksanıza herkes harıl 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 gidiyor. Konuşamadım. Abi dur. Bizim matematiğimiz mi yok? Şuradan gidin işte ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, son anda, hayır. Son anda. Hayır. Ayrılmak istiyorum, ayrılacağım. Buton nerede? Heh. Daha birinci turu bile kazanamadım. Evet. Şimdi arkadaşlar video 11 dakika olmuş. O zaman yeni videolar gelene kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.